İstediğiniz kadar fotoğraf çekebilirsiniz. Bu sene şöyle bir şey var. Geçen sene soruları biz hazırlamıştık ama bu sene Gaziantep hazırladı soruları. Onlar da sınav konusu.
Yaklaşık 85-90 kişilik bir grup. Diğer yer kalanında bir grup. 10.30'da başlayacak. 11.30'da gidecek. Oralara ciddi manada bugün bir çalışırsanız yarın sıkıntı çekmezsiniz diye düşünüyorum.
Bugünkü eğitimde iki oturumda yapacağız. Bir öğlene kadar iki sunum yapacağım. GAP Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürü Yardımcım Sayın Erkan Özel, Şanlıurfa Ticaret Borsası Başkanı Sayın Mehmet Kaya ve siz değerli katılımcılar. Bölge Müdürlüğümüz nezdinde Şanlıurfa'da düzenlenen 2023-2024 sezonu Pamuk Sorumlu Denetçi Eğitimi'ne hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle sizlere kendimi tanıtayım. İsmim Gamze Aslan. 2022 yılından beri GAP Gümrük Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü, Ürün Güvenliği ve Denetimleri Şanlıurfa Servisinde Ticaret Denetmen Yardımcısı olarak görev yapıyorum. Bugünkü eğitimi sizlere ben takdim edeceğim. Öncelikle pamuk hakkında kısa bir bilgi vereyim sizlere. Pamuk, ülke ekonomisine katkısı açısından bakıldığında Türkiye için vazgeçilmez bir bitki türüdür. Beyaz altın olarak bilinen pamuk hem meyvesinden hem de çekirdeğinden farklı alanlarda yararlanılan bir bitki olarak öne çıkıyor. Yarattığı istihdam alanı ve iç ve dış ticarete etkisi bakımından pamuk, işlenmesi açısından çırçır sanayinin, lifi açısından tekstil sanayisinin, çekirdeğiyle yağ ve yem sanayisinin, linteriyle de kağıt sanayisinin ham maddesi durumundadır. İç ticarette ülkemizin ihtiyaçlarına cevap vermek üzere üretimi ve işlenmesi büyük önem arz eden pamuk, bugün dış ticarette de ülkemizin gelir kaynakları içinde önemli bir kalemi oluşturmaktadır.
Bugün gerçekten ben bu salondaki arkadaşları görünce mutlu oldum. Bu kadar katılımı beklemiyordum. Fakat pamuk zaten arkadaşımız anlattı. Ülkemiz açısından gerçekten stratejik bir öneme sahip bir ham madde. Fakat Şanlıurfa ilimizde şu anda 2 milyon dekar'a yakın bir ekim alanımız var. Yani Türkiye'nin en büyük ekim alanı olan bir ilde yaşıyoruz. Bu sertifika töreninde özellikle bu kursiyerde tüm katılımcılara hayırlı olmasını diliyorum.
Sizler fabrikada bizim yerimize denetimi yapıyorsunuz. Yani şimdi Geçen elime İzmir Ticaret Borsası'nın pamukla ilgili bir dokümanı geçti. Onu kısaca bir paylaşmak istiyorum. Yani bazı şeylerde, konularda biz bir yere varamıyoruz. 20 sene önce nasılsa 20 sorunlar neyse bugün de bakıyorsun aynı şeyler. İşte pamuk ticaretinde fiyat ve rekabet sorunu. İşte pamuk ekim alanlarındaki gerileme ve yarattığı ekonomik kayıp. Pamuk üretim desteklemelerinin yetersizliği, yerli pamuk kullanımının teşvik edilmesi, işte uzun elyaflı pamuk üretiminin teşvik edilmesi. Şimdi pamuk sektörüne ilişkin borsa, ticaret borsası hangi taleplerde bulunmuş bakanlığımızdan? Organik pamuk üretiminin önündeki ihracat engeli. İşte GMO Free Turkish Cotton markamızın desteklenmesi, pamukta tohum tescillerindeki çeşitlilik, çırçır fabrikalarına çalışma standardı getirilmesi, pamuk lisanslı depo faaliyetleri, pamuk analiz numuneleri. Şimdi burada bizim sektörün bizi ilgilendiren tarafı çırçır fabrikalarına çalışma standardı getirilmesi idi.
Fabrikalarımızın altyapı koşulları, Bakanlar Kurulu kararı ile yürürlüğe konulan pamukların çırçırlanma, preslenme ve depolanmasının denetimine dair tüzük ile belirlenen şartlara ilave olarak bu tebliğde belirtilen altyapıya sahip olması gerekmektedir. Çırçırlama, pamuklarımız çırçırlama şekillerine göre üçe ayrılıyor. Rolerjin adını verdiğimiz merdaneli çırçır, savcın adını verdiğimiz testereli çırçır ve lintercin adını verdiğimiz linter makinesi olmak üzere 3 gruba ayırıyoruz. Çiğitli pamuğun çırçırlandığı çırçır prese fabrikalarında çırçır ve prese makinelerinin birlikte bulundurulması zorunludur. Linter fabrikalarında çiğit üzerinde bulunan kısa lifleri çekirdek üzerinden sıyıran linter makinesi ile prese makinelerinin birlikte bulundurulması zorunludur. İplik yapımı veya çırçırlama sırasında meydana gelen pamuk lifi döküntülerini preselemek üzere yalnız prese makinelerinden meydana gelen prese fabrikaları kurulabilir. Prese fabrikalarında lif pamuklar yani mahruç pamuklar preselenemez. Vasıflarını bozacak şartlar altında muhafaza edilemez ve gruplara ve tiplere ayrılmadan depolanamaz.
Seminer bu son yıllarda 10 yıldır bunu yaptırıyoruz. Bunlar zaten bizim çırçırcılarımıza, işletmelerimize zaten gerekli olan bir belgesi olması gereken bir belge. Ondan dolayı Ticaret Bakanlığımıza, Denetimi Sorumlu Grup Başkanlığımıza da teşekkür ederim. Şu anda bir tek Türkiye'de Şanlıurfa'da yapılıyor. Katılım da çok güzel. Her yere, bugüne kadar yani yapılan bu sertifika eğitimlerinde 2000'e yakın sertifika almış Şanlıurfa'da. Dışarıdan tabii gelenler de var. Bunlar ilimizde sanayicilerimize gerekli olan bir eğitimdi ve olması gereken, belgenin olması gereken işletmelerimizde İlgili biz Ticaret Bakanlığımızdan, denetimli sorumlu grup başkanlığımızdan hiçbir zaman bizleri kırmadılar. Kendilerine de buradan teşekkür ederim. Bugün 200'e yakında katılım var. İnşallah bunlar hayırlısından tüm belgelerini alır. Hem ilimize hem ülkemize hem sanayicimize hizmet ederler ve Şanlıurfa'daki sanayicilerimizden, çeşitli işletmelerimizde bu belgeler zaten olmasa o işletmelerde denetim servisi grup başkanlığının denetim şeylerinde olmasa olmazı. Ondan dolayı her sanayicimize gerekli olan bu işletmede çalışacakları kişilerle ilgili bunların hepsi ise bir işletmelerde inşallah hayırlısıyla çalışacaklar o belgeleriyle.
Şimdi biz 2012 yılından beri dış ticarette risk esaslı kontrol sistemi üzerinden pamuğun denetimlerini yapıyoruz. Pamuktaki otokontrolü fabrikada çalışan pamuk sorumlu denetçilerine bıraktık. Biz yine denetimlerimizi sezon başında yapıyoruz. Fabrikaların sezonluk bildirimlerini onayladıktan sonra çalışmalarına başlıyorlar. Ama bakanlığımızdan eğitim sonucu düzenlenen pamuk sorumlu denetçi belgesini almaları gerekiyor. Bunları alıp yetkilendirildikten sonra sisteme giriş yapıp pamuklarını beyan edebiliyorlar. Yani buradaki eskiden bizim bakanlığımızın birebir yaptığı işleri pamuk sorumlu denetçileri yapıyor. Fabrikanın pamuk tasnifini, ambalajlamasını, işaretlemesini, her şeyi pamuk sorumlu denetçileri yapıyor. Bu da pamuk artık Urfa'nın pamuğun başkenti artık Urfa olduğuna göre 13. kez Urfa'da düzenliyoruz. Her yıl yaklaşık 200 kişi katılıyor. Yani bugüne kadar 2000 üzerinde pamuk sorumlu denetçisi sektöre kazandırmış durumdayız.